Ed.
Ed.
Ez.
Ez.
Er.
Er.
Ez.
Ez.
Es.
Es.
Eş.
Eş.
Es.
Es.
El.
El.
Ed.
Ed.
El.
El.
Ee, pardon yanlış yaptım. Ed.
Ed.
Ben nereye gittim?
Hocam
En son hangi harf söyledik?
Da. Da, za işte. Za karın za.
Ha, oraya kadar geldik mi? Ben Z'de aklım gitti. Ed.
Ed.
El.
El.
Er.
Er.
El.
El.
F.
F.
Eg.
Ek.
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 El.
El.
Em.
Em.
Dudağı e, sert bir şekilde tutmayın. Çünkü şiddet harfi değil. Beyniye sıfatıdır. Em değil. Em.
Em.
Beyniye değil mi? Çok sert değil. En.
En.
Ev.
Ev.
Eh.
Eh.
Ey.
Ey.
Ebbe.
Ebbe.
Et. E, ibbe.
İbbe.
Ubbe.
Ubbe.
Ette.
Ette.
İtte.
İtte.
Utte.
Utte.
Esse.
Esse.
İsse.
İsse.
Peltek. İsse.
İsse.
Üsse.
Usse.
Ecce.
Ecce.
İcce.
İcce.
Ucce.
Ucce.
Ehha.
Ehha.
İhha.
İhha.
Uhha.
Uhha.
Ehha.
Ehha.
İhha.
İhha.
Uhha.
Uhha.
Edde.
Edde.
İdde.
İdde.
Udde.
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 Vallahi Bey, şeddeli harfler eğer ötürü değilse geri çekeceğiz.
Udde.
Udde. Heh.
Udde.
Aynen. Udde.
Udde.
Geri çek geri. Udde.
Udde.
Düzelecek ama inşallah. Ezze.
Ezze.
İzze.
İzze.
Uzze.
Uzze.
Erra.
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 İrra.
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 Urra.
Çek. Irra.
Urra.
Urre. Re olmasın. Urra.
Urra.
Ezze.
Ezze.
İzze.
İzze.
Uzze.
Uzze.
Esse.
Esse.
İsse.
İsse.
Usse.
Usse.
Eşşe.
Eşşe.
İşşe.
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 Uşşe.
Essa.
Essa.
İssa.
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 Ezza.
Ezza.
İzza.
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 Etta.
Etta.
İtta.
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 Ezza.
Ezza.
İzza.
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 Uzza.
E'a.
E'a.
İ'a.
İ'a.
U'a.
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 Aykut hocam. U'a.
U'a.
Geri çekelim. U'a.
U'a.
Ezza.
Ezza.
İzza.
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 Uzza.
Effe.
Effe.
İffe.
İffe.
Üffe.
Uffe.
Ekka.
Ekka.
İkka.
İkka.
Ukka.
Ukka.
Ukka değil. Ukka.
Ukka.
Ekke.
Ekke.
İkke.
İkke.
Ukke.
Ukke.
Elle.
Elle.
İlle.
İlle.
Ulle.
Ulle.
Emme.
Emme.
İmme.
İmme.
Ümme.
Umme.
Sümme.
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 Su harfi ötreli. Dudak ileri gitsin. Sonra. Sümme.
Sümme.
Enne.
Enne.
İnne.
İnne.
Unne.
Unne.
Evve.
Evve.
İvve.
İvve.
Uvve.
Uvve.
Ehhe.
Ehhe.
İhhe.
İhhe.
Uhhe.
Uhhe.
Eyye.
Eyye.
Uyye.
U- Eyye.
Eyye. İyye.
İyye.
Uyye.
Uyye.